Makinemiz otomatik düz dikiş makinesi. Bu makine tek pedaldır. Yani pedal geri bastığımız zaman ayak kalkar, ileri bastığımız zaman makinemiz çalışır. Pedalına kadar basarsak o kadar hızını ayarlar. Maksimum hızını sonuna bastığımız zaman görebiliriz. Eğer maksimum hızını düşürmek istersek buradaki tuşlardan düşürüp arttırabiliyoruz. Şimdi yakınlaştıralım, ayrıntılı görelim. Ekranımızın özelliklerine gelince bu tuş dikiş başlangıç, ileri geri zikzak, açma kapama, çift zikzak, tek zikzak.
Start, back tacking.
Bu şekilde başlangıç zikzağını açtık.
Double start, back tacking.
Çift yaptık başlangıç zikzağını.
End, end, double end, back tacking.
Bu şekilde de yani sondaki zikzak, bitiş zikzağını açtık ve çift yaptık.
Off, off.
Şu anda kapalı. Bunun standardı bu şekilde.
Start, start, back tacking. End, end, back.